Sayın Divan Başkanımız, Sayın Başkanımız, saygıdeğer Divan Kurulu üyelerimiz ve ekranları başında bizleri izleyen taraftarlarımız. 2021'e ertelenen Tokyo Olimpiyat Oyunlarına hazırlık ve kota maçları için yalnızca uluslararası maçlar yapılmaktadır. Bu süreçte olimpiyat ve kota hazırlıkta olan boksörlerimiz Sırbistan'da uluslararası boks turnuvasında bir altın, bir gümüş, Macaristan'da uluslararası boks turnuvasında bir altın, Almanya Uluslararası Boks Turnuvası'nda bir altın, Uluslararası Boğaziçi Boks Turnuvası 3 altın, 2 gümüş, 3 bronz, toplamda 6 altın, 3 gümüş, 3 bronz madalya ile hazırlık sürecine devam etmektedir. Polonya'da yapılan Gençler Şampiyonası'na 3 erkek, 1 kadın olarak katıldık. Hepsi ilk iki maçlarını kazandılar. Milli takımda olan 6 sporcumuz pandemiden dolayı katılamadı. Saygılarımı sunuyorum.